Rüyada serçe görmek asil bir erkekle tabir olunur. Bir serçe tuttuğunu gören öyle bir kişiyle arkadaşlık eder. Dişi serçe bulduğunu veya satın aldığını gören şeref sahibi bir kadın ile evlenir. Bir serçe yavrusu bulduğunu görenin çocuğu olur. Elindeki serçenin uçtuğunu ve bir daha geri dönmediğini görenin çocuğu olur. Birçok serçesi olduğunu gören bir topluma başkan olur. Bir başka rivayete göre de rüyada serçe görmek oyun ve hikaye ile insanları güldüren bir amigoya işarettir. Serçe kuşu erkek çocuğa da işarettir. Bundan dolayı bir kimse serçe kuşunu kestiğini görse o kimsenin zayıf bir çocuğu dünyaya gelir ve onun öleceğinden korkulur. Bazı tabirciler zengin, otoriter, işleri hususunda hilekar, kin tutmayı ve münakaşa yapmayı seven bir kimsedir şeklinde yorumlamıştır. Serçe kuşu güzel olan kadına da işarettir. Serçelerin güzel sesleri ise güzel söz ve ilim okumaya işarettir. Rüyalarınız hayır olsun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.